Bayağıdır açtım ben bu ekranı da yani Erol abinin sadece abonesi var ekranda.
Evet, Erol abiden önce ya o çok özür dilerim. Bir diamond kaynadı galiba arada ya. Kokoreççi arıyor. <laughs> Böyle olunca hep böyle oluyordu ya.
Efendim?
Sen neredesin ya?
Abi şimdi bilgisayar açıyorum, geliyorum.
Oğlum donate kaçıyor amına koyayım ya.
Tamam geldim geldim.
Sen bugün doğum günün mü?
Evet.
Doğduğun günü sikeyim. Tamam hadi gel kutlarız.
Eyvallah abi, hep birlikte.
Tamam hadi. Hadi gel. Donate kaçıyor ya abi böyle yok abi böyle bir şey olmaz. O 8500 kişi olmuşuz bile. Arkadaşlar madem öyle buyurdunuz size ben <coughs> tamam görüyorum spamlarınızı görüyorum. Ne kadar görmüyorum desem de bunun yalan olduğunu artık anladınız. Ya arada spam olunca maalesef gözüme takılıyor bazen. Çünkü sinirleniyorum ya, sinirlenince böyle oluyor. Arkadaşlar askeriyedeyiz. Şimdi askeriyede ya daha yedik ya. İşte bu ok zehirli ok. Bunu atmayın amına koyayım ya. Arkadaşlar askeriyede haftada bir gün eğer ben bu arada askerliğimi Hatay'da jandarma olarak yaptım.
Jandarma olarak.
Devriye şoförüydüm. Buna artık ikna olmayan var mı amına koyayım? Ekşi Sözlük'te bile boy boy çıkıyor bu. Neyse. Güzel kardeşlerim. Şimdi çamaşırhaneler vardır askeriyede. Böyle bir tane size file verirler. Bildiğin evet fileler olur böyle. Filenin içine iç çamaşırlarınızı ya da askeri kıyafetlerinizi atarsınız. Lakin eğer çamaşırhaneci siz de aynı bölükte veya Güncük İlayda bir diamond göndermiş.
Adam adam. Bre amına koyayım yavaş be.
İyi ki doğdun Kürşat, iyi yayınlar, modlara selam. Sağ ol İlaydacığım ama Kürşat ipnesi daha henüz burada değil. Dublajman eski günler geldi aklıma be kral demiş. Bir ninja jeli göndermiş, çok teşekkürler. Abi eski günler eskide kaldı. Artık önümüz aydınlık. Önümüze dönelim. Yüzümüzü güneşin nasıl diye öyle bir söz vardı ya dublaj. Ay, o yani sen anladın, ben iddia ediyorum çünkü sen de iyi bir fenomensin. Oradayım ben. Sen yakaladın. Neyse fileler olur güzel kardeşlerim. Filelere koyarsınız. Lakin eğer Bay Game'i de okuyalım. Allah anlattırmaya nasip etmesin. İnşallah saat 17 geçiyor 45 geçeye kadar böyle donate'lerden dolayı anlatamam. Çok mutlu oluyorum öyle olunca biliyor musun? Bütün yayın enerjim böyle amına koyayım. Bir anlatacaksan beş anlatayım. Herkesin mutluluğu farklı işte. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Berat Albayrak kral gözünü seveyim geri dön, ne oluyor ya? Şey oğlum 7.60'a düşmüş, tamam baba düşsün de yani ya acı. Ya abi biz de ona göre plan program ya. Yok yok dün de söyledim.
Euro da 9'a düşmüş ya abi.
Şaka bunda. Bir euro ile işimiz yok da dolar çok bir şey olmasın yani. Yok işin şakası bunlar. İnşallah 6'ya kadar düşer. Ben okeyim. Gerçekten bu halden çıksın. İnsanlar borçlarını ödeyebilsin. 6'ya ama 5'e 5'e yani şu kadar düşmesin abi. Yani biraz hızlı düşünce bizim de psikoloji olarak biraz düştü. Ya moruk amına koyayım bir dakika dur anlatacağım da. Kardeşim.
Yani yayınlara döneli 2 sene oldu. 2 senedir dolar tutmadım. Hepsini çektim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ya hayatımda ilk kez bir ay dolar dedim tutayım amına koyayım yükseliyor diye.
Adam, adam.
Abi dolar 8.5'tan 7.60'a düştü ya. Yani yok ya, yok yani hakikaten bana Berat Albayrak falan bağlı değilmiş abi. Bana bağlıymış amına koyayım. Vallahi billahi bana bağlıymış. Hayatımda ilk kez dedim ki ulan dedim yükseliyor dedim, tutayım dedim kenarda dedim biraz. 1 lira düştü ya. Abi götüme girenin haddi var hesabı yok. Ya vallahi gram umurumda değil. Türkiye'nin ekonomisi düzelsin gerçekten, bak bunu yemin ederim içimde hiçbir ipnelik yok. Şu an güldüğüme bakıyorsun ha siktir lan diyorsun, ben tahmin edeyim seni. Ama yemin ederim düşsün ya. Yani 5'e kadar yolu var abi. Yani ya düşsün, gerçekten düşsün. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Oğlum benim de yani paranın da sonuçta satın alma gücü. Gülmeyin be ipneler, vallahi düşmesini istiyorum. Tamam neyse dur. Tamam kapat konuyu. Erol'un Kılıç'ın bir kişiye daha aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Dublajman öne bakmak şart kral. Aynen ben öne bakınca çok bir şey giremiyorum. 2 saat bir şey. Ey yo, sen evet farklı bir şey diyorsun. <laughs> Tamam dur, konular karıştı.
<laughs>
Konular karıştı. Tamam dur. Neyse abi. Heh, geçtik mi ekonomi? Ekonomi.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Berk Demiröz 9.
Askerlikten nasıl oraya geldik?
ayın kutlu olsun. Gamze 57 bir diamond göndermiş.
Adam, adam.
Çok teşekkür ederiz Gamzeciğim. Hüseyin Tercan 3 aylığına birden abone olmuş kral.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Çok teşekkür ederiz 3 aylık aboneliğin için. Abone olan arkadaşlarımız Discord rolünde alma unutmayınız. Lütfen please. Senin donate'ler piç olmadı. Burak abi bu küçük çük Discord'da neler yapıyor biliyor musun? Ayda
Hayda.
Hayda Kemal.
sikiyim.
Hayda
Ben
Kerem
hayda.
Discord'un düzeni sağladım abi, yaptığım bir şey yok.
bakacağız. Dur şimdi gelecek Burak'tan bir tane <laughs> daha. Orada detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Reha Muhtar masasına yatıracağız onu. Kerem abi askerlik anıların bitince başa saracak. Anılar bitmez bu anılar. Vallahi doğru söylüyorsun da güzel kardeşim o kadar çok yani bir sene askerlik yaptık. Sürekli de anlatıyorum ve hangisini anlattım hangisini anlatmadım. Çünkü dışarıda arkadaş çevreme de anlattığım için bir enteresanlık oluyor. Burak abi bizim donate'ler piç oldu.
Adam, adam.
Olmadı kuzum bak okudum tattım. Hüseyin Tercan reisim keyfin nasıl? Seni gördüm daha iyi oldum kral. Senin nasıl Hüseyin? Çok teşekkür ederiz. Anlatayım mı şimdi?
Evet.
Bekleyin lan sigaramı yakacağım amına koyayım. Ben sizi çok bekledim. İpneler 200-300 izlenirken ben burada Allah ben ne zaman 1000 izleneceğim, ne zaman 2000 izleneceğim. Ya şu an 9000 izleniyoruz, o yüzden size şikayet etme hakkım yok.
<chuckles>
Haklısınız, hemen anlatayım. Anlatayım mı abi? Bas tuşu anlatsın. Sıkıntı yok, sigaramı yakayım ama. Bekleyin. Of çok hızlı konuşunca çok yoruluyorum chat.
Abi sen yakarken benim aklımda bir soru var ya.
Sor bakalım. Askerliği nerede yaptın?
Ben askerlikle ilgili harbiden bak şimdi askerlik yaptın ettin çok merak ettiğim bir şey var.
Hı.
Geçen gün bir videoda gördüm. Askerde şort giyiliyor mu abi?
Geliyor dışarı çıkamazsın.
Yani çıkamam. Sadece koğuş içinde mi?
Koğuş içinde giyersin.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tamam, teşekkür ederim. Çok
<laughs> Dışarı çıkma. Bizde bir tane kadın komutan var.
Olmaz.
Kadın komutan vardı bizde bir tane. Çok kötü şeyler söylüyordu şortla çıkınca.
Adam, adam.
Burak ne yapıyor biliyor musun? Söyleyeyim mi ki? Söyle amına koyayım ya.
Adam, adam.
Söyle. Onur Rens 31 Reis Atay Samandağ'dan selamlar. Atay'a selamlar. Hüseyin Tercan iyiyim reisim çok şükür. Dolar düştükçe iyi olacağız. Allah mutluluğunuzu daim eder inşallah Hüseyin yani. Çok da düşmesin mi yani? <laughs> Şaka yapıyoruz ya. Bak şaka yapıyorum, bunları alıp salak salak yerlere koyarsın. Neyse. Abi çamaşırhane var, tamam mı? Askeriyede şöyle bir sistem var arkadaşlar. Sürekli haftada bir gün, özellikle çarşı izniniz yoksa. Ananı sikeyim, ben çok akıcı anlatıyorum ya.
Adam, adam.
<laughs> Tam bir sonucuyum, bir şey söyleyeyim mi? Pasaporolaya koy, amına koyduğumun çarkının içinden geçeyim, böyle kafamı sokun o alfabenin arasına. Neyse. Arkadaşlar bu arada askeriyede çamaşırhane olduğuna herkes ikna değil mi şu an? Değil mi? İknasınız, tamam. Abi Kur'an çarpsın çamaşırhane var.
Ben yemin edebilirim şu an ya.
Abi çamaşırhanede haftada bir çarşınız var. Ben normalde kuru temizlemede iç çamaşırlarım hariç kuru temizlemede işte kamuflajlarımı, dışarıda çarşıda giydiklerim, gömleğimi, pantolonumu, ıvırımı zıvırımı kuru temizlemede hallettirirdim. Ama don, mon, çorap, atlet bunları da amına koyayım şeye. Çamaşırhane. Şimdi çamaşırhanede de şöyle bir mevzu var. Çamaşırhaneciyle yakın olman lazım. Seninle aynı bölükten olması lazım. Senin devren olması lazım ki çamaşırların aynı gün çıksın.
Adam, adam.
Yoksa amına koyayım bir haftada da çıkmaz. Şimdi tabii Ataberk Doğan zeki olduğunu düşünen bir insan olduğu için donate'leri not alalım arkadaşlar.
Adam, adam.
Hikaye bittikten sonra okuyacağım. Çok bölündü çünkü. Çok teşekkür ederiz bu arada donate atıp bize destek olan arkadaşlarımıza. Donate atamayanlar da ünlem hepsi burada yazıp hepsi buradan uygulamasını çıkan linkten indirirlerse bize çok büyük destek olmuş olurlar. Teşekkür ederiz. Şimdi ben de çamaşırhaneciyle yakın olmaya çalışıyorum. Çamaşırhaneci değişti. Benim alt devrem çamaşırhaneci. Çocuk da beni internetten tanıyor. Sohbet, muhabbet, makara kukara yapıyoruz arada ki benim de çamaşırlarım ayrı gün çıksın diye. Yoksa çocuğun kara kaşına kara gözünü sikeyim. Yani <laughs> hiçbir çıkarım yok ama şimdi çamaşırları aynı gün alabilmek için.
Gel bir kardeşim.
Ne oluyor lan? Ona da kanki manki diyorum yani, anladın mı?
Yanlışlıkla bir şey oldu.
İyiyiz yani onunla da. Abi çocuk en son dedi ki ya dedi abi dedi benim de şafağım 70-75 böyle artık bitiyor yani. Bir de biz uzun dönem 365 gün şafak. Uzun dönem yaptığımız için. Abi dedi senin dedi ne zaman dedi bitiyor ya dedi, bir türlü dedi bitmedi dedi. Ne dedi askerlik yaptın dedi böyle. Ben de şimdi arkadaşlar bunu burada yargılamayın. Çünkü askeriyenin içindeyseniz bitmiyor hakikaten ve psikolojik olarak küfür etmeye başlıyorsunuz. Ay amına koyayım bir çıksam yeter işte başka hiçbir şey istemiyorum falan. Bu moda düşüyorsunuz. Bunu en büyük milliyetçi de düşüyor. Çünkü 300 gün ailenize, nişanlınızı, ananızı, babanızı, arkadaşlarınızı, herkesi özlüyorsunuz dışarıda. Özgürlüğü özlüyorsunuz, sivili özlüyorsunuz demeye kalmadan koridorda L şeklinde, tamam mı bak. Şu Çamaşırhanenin olduğu koridor. Böyle aynen. Çamaşırhane burada abi. Koridor böyle geliyor L şeklinde. Ben de tam o esnada küfür ediyorum. Hani artık bitsin amına koyayım falan filan. Çamaşırhanenin tam karşısında da mescid var. Namaz kılınıyor. Demeye kalmadan albayın habercisi bir çıktı amına koyayım. Komutan geliyor komutan falan yapmaya kalmaya demeden amına koyayım dedim. Şimdi çamaşırhanenin kapısı açık. Çamaşırhanenin sesi geliyor. Dedim bu dedim benim olduğumu dedim görmesin burada çünkü küfür edildi. O kadar şey oldu ve karşındaki adam albay. Abi bir adım geri amına koyayım lan mescide.
Aynen.
Namaz kılmaya geliyormuş. Abi çamaşır odasına bir girdi.
Has.
Çamaşır odasında terör var amına koyayım. Kime küfür eden? Öldürürüm sizi. Siz nasıl Türk askerisiniz falan filan. Ben de mescide attım kendimi dua ediyorum. Mescidin içinde tam namaz vakti. Mescidin içinde dua ediyorum. Allah'ım diyorum şey olmasın bir olmasın. Abi tam da hizmet muhafızdaki çocuk imamlık yapıyor. Tam o esnada. Hadi dedi saflarınıza maflarınıza ananı sikim, kapı bir açıldı albayla namaza, albayla yan yana namazdayız. Sorun bir, abdestim yok. Namaz safındayız. Albay direkt yanıma geldi, kapı açıp orayı açladı, ben çıkamadım. Tabii ben kapıyı açıp uzayacaktım normalde, çamaşırhanenin kapısını kapatmadı. Lak diye geldi. Bir de beni itekledi. Hadi hadi dedi. Bu ne dedi böyle. Sorun bir, abdest yok. Sorun iki, ben namaz kılmayı bilmiyorum. Yanımda albay namaz kılacağız.
Has.
Durum çok sikko. Abi şimdi tabii yani şey falan biliyor. Allahu Ekber işte secde mecde ama abdest yok. Hiçbir şey yok. Namazdayım. Abi secdeye bir de içim titriyor. Bir kötü oldum. Tribe girdim. Allah'ım diyorum sen affet yüce Rabbim işte ben diyorum şu an diyorum çıksam buradan gitsem biliyorum diyorum abdestim yok. Ben diyorum ama diyorum şey yapsam beni diyorum askerliğim uzayacak sen affeyle ya Rabbi. Tribe girdim. Abi bir ara secdedeyiz böyle tam hani bir namazın bir şeyinde böyle secdeden kalkarken böyle kalkmıyorsun, dizlerin üstünde kalıyorsun ya, bir kere daha secdeye yatıyorsun. Abi ben o esnada <laughs> aynen secdede ben direkt bir dikildim. Albay yerde secdeye devam ediyor. Şöyle bir gözünün ucuyla baktı bana.
Abo.
Abi böyle ayağının ucuyla götüme bir koydu. Komutanım dedim siz dedim yani namaz bitince komutanım dedim siz dedim yanımdasınız dedim ondan dedim heyecan yaptım dedim yoksa dedim ben dedim mükemmel dedim namaz dedim kılıyorum hiç dedim sıkıntı yok. Aradan 3 gün geçti.
Yine çamaşırhanenin önündeyim abi. Amına koyayım, imam çocuk hastalanıyor. Namaz başlayacak. İmamın yerine tuttukları çocuk, yani geçici olarak imam yaptıkları çocuk berberde. Ben de çamaşırhanenin önündeyim. Lan bizim albay 5 vakit namaz kılıyormuş. Ben mescide hiç gitmediğim için bilmiyordum 5 vakit kıldığını. Yani albay bildiğin 5 vakit namazındaymış. Abi albay bir çıldırdı çamaşırhanenin önünde, beni de tanıyor musun? Kafa selamımı falan vermişim. Zaten ondan önce de bir iki mevzu var, anlatmıştım onları size. Kafa selamını verdim, böyle bekliyorum. Nerede dedi bu dedi imam falan filan, ıvır zıvır çıldırdı, başladı bağırma. İşte dedi saat kaç dedi, ben onu dedi onu mu bekleyeceğim, ıvır zıvır derken abi <laughs> beni gördü. Heyecanın dedi geçti mi dedi. Abi dedim heyecan heyecan yok o. Çık dedi namazı kıldır. Bana. Baba eller yukarı donlar aşağı. Komutanım dedim, ben dedim namaza başladım. Daha dedim burada dedim yeni <laughs> başladım. Ben dedim tecrübeli değilim. Şöyle bir gözlerimin içine baktı. Yalan söylüyorsun değil mi dedi. Siz nasıl uygun görürseniz komutanım dedim. Baba sen kafayı çevirdi böyle, çıksın dedi, biri dedi kıldırsın, birini koydu öne. <laughs> Ben hemen amına koyayım mescidin arkasından topuk. O gün albayı son görüşümdü. Bir daha hiç çıkmadım karşısına. Sıfır. Sıfır. Bir daha hiç karşısına çıkmadım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hangisi? Dur. Oğlum o binbaşı, onu anlattım. Anlattım şeyi niye anlattırıyor? Ama çok eski anlat. Dur anlatırım, tamam bekle. Bir kere girdik boku yedik. Tamam anlatacağım. Zoom Ümmühan senin anılarına bayılıyorum ben, çok eğlenceli. Ne mutlu. Bunlar yaşarken güzel değil ama şu an gülüyorsunuz da. Dublajman askerde şortlu çıkmak demiş. Mürsel komutan 4 senedir askerim. Bende bu kadar anı yok. Abi biz fırlama olunca böyle oldu be bizim. Kürşat 6. ayın kutlu olsun Kürşat. İyi ki doğdun.
Teşekkürler abi, hoş.
İyi ki doğdun.
Alkışlayayım kendimi.
Amına koydum, teşekkür et. Burada bu kadar insanın önünde doğum gününü kutluyor.
<laughs>
Anam babam billboard yaptırsa bu kadar reklamın olmaz. Sikik, iyi ki doğdun diyoruz, bir teşekkür et.
Teşekkür ederim abi.
Bu var ya harbi götten bacak bu var ya. Oo, oğlum bir teşekkür et de ki arka bak, çete bak, çete bak, çete bak. İlay da geldi, donate'le doğum gününü kutladı. Kürşat donate'ler kaçtı. Bunları senden keserim. Ben bu adamların donate'ini okuyamadım. Sen birinci at, barışalım.
Atayım abi.
Yok lan atma manyak, dur. Şaka yaptım.
Tamam.
Hemen atıyor tamam.